Herkese selam. Bugün neden burun ameliyatı oldum ondan bahsetmek istiyorum. Yüzüm parlıyor, sadece güneş kremi var. <laughs> Neden bu kadar parlıyorum bilmiyorum. Ee, öncelikle bu video eşime gelsin. Sonra merak edenlere gelsin. Şöyle rahat oturayım. <laughs> Detaylı olarak anlatmak istiyorum. Önceden burnumu beğenmiyordum. Şeklinden dolayı falan video çekerken ya da fotoğraf çekerken bana böyle işte e, kötü gibi geliyordu. Gözüme batıyordu anlayacağınız, öyle söyleyeyim. Daha sonrasında araştırdım burun ameliyatı süreci nasıl oluyor, öyle midir, böyle midir vesaire. Dedim ki yok, hani güzellik için yaptıramam dedim. Bunu kaldıramam vesaire diye. Çünkü zor bir süreç olarak geldi gözüme. Daha sonrasında e, merak ettiğim için de muayene olmak istedim. Bu sırada benim yıllardan beri de bir nefes problemim var. Yani e, doğru nefes alamıyorum, yeterli <laughs> nefes alamıyorum ve hani ırsidir bilmem nedir falan diye kendi kendime geçiştiriyorum. Çünkü burnumun kapalı olduğunu ya da işte burunla alakalı bir problemden dolayı nefes problemim olacağını hiç düşünemedim. Ta ki doktora gidene kadar ve muayene olana kadar. Bu zamana kadar, yani yirmi dokuz yaşındayım. Bu sene içerisinde, yani yaklaşık iki üç ay önce ya da üç dört ay önce sadece iki doktora göründüm, muayene oldum. Aynı gün içerisine gittim zaten. Bir tanesi kendi doktorum olan Atahan Bey'e, bir tanesi de farklı bir doktordu. Yine aynı bölgelerde bir yerde. Denk geldi. Sadece hani şunu merak ediyordum. Şimdi bir doktora giderim. Belki ihtiyacım yoktur ama varmış gibi hissettirir. O yüzden iki tane doktora gideyim dedim. Hani e, söyledikleri şey örtüşecek mi? Aynı şeylerden mi bahsedecekler vesaire diye ya da ne söyleyecekler. Aslında bilmiyorum hani ne söyleyeceğini. Daha sonrasında ikisine de gittim gün içerisinde. İkisi de bana aynı şeyi söyledi. İşte senin burnun C şeklinde, biz buna tıpta şöyle isim veriyoruz. İşte şu anda böyle böyle durumlar yaşıyorsundur. iki üç yıl sonra sol tarafından dolayı hiç nefes alamayacaksın diye. Zaten kendi doktorum bana direkt olarak burun içimi gösterdi. Bu sağ tarafını gösterdi. Biraz eğim vardı ama dıştan çok belli değilmiş. İçeriden çok fazla eğimi belli oluyordu. Yani sağ tarafım şu kadarsa sol tarafım şu kadardı. Dolayısıyla nefes alışverişini de engelliyordu. Aslında ben burnumdan dolayı nefes alamıyormuşum. Sıkıntı buymuş. Ben de şöyle düşündüm. Hani ileride çoluk çocuk <laughs> vesaire olmadan aradan çıkartayım dedim. Ama biraz da şey gibi oldu bu. Özellikle eşim için estetik gibi oldu. Estetik de yapıldı. Zaten şöyle bir durum var. Şimdi burnum böyle duruyor. Yamuk duruyor. Doğru nefes alabilmem için bunu doktorum zaten düzeltecekti ve şekline de dokunması gerekiyor. Dokundu. Bu kadar. <laughs> Yaşadığım süreci detaylı olarak anlatacağım. Hala bugün. Bugün ayın kaçı? yirmi yedi Nisan galiba. Hala eşim benim sadece estetik amaçlı olduğumu düşünüyor bu ameliyatın.
Lütfen beni artık anla. Anla. Bak senin için video çektim. <laughs> Ve merak edenler için. Ee, süreçle alakalı da videolar gelecek. Merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Doktorumla da zaten bir YouTube videosu çekeceğiz. Biraz daha zaman geçtikten sonra. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.